Evet. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle Pinoo kartımızda yeni bir sensör tanımayla devam ediyoruz. Daha önce kullanmadığımız bir sensör vardı. Bu da hareket algılama sensörü. Sizlerden ders öncesi hazırlamanızı istemiştim. Öncelikle bu hareket algılama sensörümüzü tanıyacağız. Nedir, nasıl kullanılır, nasıl kodlanır bunu öğreneceğiz. Sonra buna uygun bir proje yapacağız. Projemizin ismi de Odama Kimse Giremez projesi. Bu projeyi sizler isterseniz anlattıktan sonra detaylandırmak isterseniz farklı şekilde de kullanabilirsiniz. Basit mantık da şu olacak. Hareket algılama sensörüyle beraber odaya biri girerse bu algılanacak. Mesela biz yokken veya birinin girmesini istemediğimizde bir uyarı verecek. Uyarı verme işlemini de buzzer'la yapacağız ve ledlerle yapacağız. Sonrasında da bu projeyi de tasarım kısmıyla devam edeceğiz. Öncelikle sensörümüzü bir tanıyalım istiyorum. Üzerinde zaten ismi yazıyor ve mor renk var. Mor renk demek kapı üzerindeki mor renk bize neyi ifade ediyordu?
Dijital.
Dijital sensör. Peki dijital sensörlerin kaç durumu vardı? Hatırlıyor muyuz?
Ile 1 arası.
0 ve 1. Ya 0'dır ya 1'dir. Şimdi bu çalışma mantığına göre de sensörümüzün hangi değerleri aldığını, hangi durumlarda nasıl değerler aldığını bir görelim. Öncelikle inceleyelim istiyorum. O yüzden ben sensörümü üzerinde mor renk olduğu için, dijital kapılara takabileceğim için birinci kapıya takıyorum. Şöyle göstereyim. Sizler de Pinoo kartta birinci kapıya takabilirsiniz. Şöyle. Sonrasında da Pinoo'mu ne yapmalıyım? Bilgisayara takmalıyım ki kodlama işlemi gerçekleştirebileyim. Sizlerle ekranımı paylaşayım. Tabii öncelikle mblock açmam gerekir. Bağlantılarımızı yapalım. Sensör nasıl kullanılır, nasıl değerler alır bunu görelim. Sonrasında projemize uygun algoritmayla kodlarımızı yazalım istiyorum. Evet. Şimdi bağlantımı gerçekleştiriyorum. Seri portumu seçmem gerekiyor. Kartlardan da sizler Uno'yu seçiyorsunuz. Uzantılardan da sadece Pinoo seçili oluyor. Bir aygıt hızını güncellemesi yaparak kartımı kodlanabilir hale getiriyorum. Öncelikle ekranda bize panda bir şeyler söylesin. Ne söylesin? Sensörümüzün değerlerini. 0 ve 1 zaten alabilir. Bunu biliyoruz çünkü dijital sensör. Ya 0 ya 1. Hangi durumda 0, hangi durumda 1? Bunu bir gözlemleyelim beraber. Ekranda değer okutma işlemi yapacağız. Evet, yükleme bitti dedim. Nasıl yapardık? Sizler bir hatırlamaya çalışın bakalım. Bunu çok...
Yeşil bayrak tekrarda merhaba de. Onları koyarak.
Aynen. İçerisine de neyi koymamız lazım? Hareket algılama sensörünün değerini görmek istediğimiz için hareket algılama sensörünün gerekli kodunu koymamız gerekiyor. Bunu da
Yine hareket algılama sensörü oku pin 1.
aynen öyle. Pinoo'ya taktığımız herhangi bir sensörle ilgili kodları da robotlardan alırdık. Robotlardan bu kodu alarak ekrana tıklayarak deneyebilirsiniz. Çalışma mantığı şu: sabit durduğumuzda, yani herhangi bir şey olmadığında, yanında bir hareket algılanmadığında hangi değeri alır? Ya da hareket varsa hangi değeri alır? Bunu bir gözlemleyelim. Sonrasında bu durumlara göre kontrol ederek farklı işlemler yaptırabiliriz. Ben de hızlıca yapayım. O hala yeşil bayrak tıklandığında kontrol sürekli tekrarla görünümden merhaba de'yi alıyorum ve buradan hareket sensörünün değerini almak istediğim için hareket algılama sensörünün değerini söylüyorum. Yeşil bayrağı tıkladım. Şimdi sensörüm sabit duruyor. Şöyle göstereyim. 0. Eğer bir hareket olursa, yanından biri geçerse bir değerini görebiliyorum. Sensörüm 0 ve 1. Biraz hassas ve zor çalışan bir sensör ama sabit, yani yerde sabit tutarsanız daha güzel çalışır. Ben ayağa kaldırdığım için bunu da algılıyor. Eğer yerde sabit durursa, dursun, sabitliği algılasın. Yanından biri geçerse bunu hissediyor, algılıyor. Sabit tutarsanız ve yanından birini geçirirseniz, hareket ettirirseniz bir değerini görürüz. Yani sabit kaldığında, herhangi bir hareket algılamadığında 0, herhangi bir hareket algıladığında bir değerini görebiliyor olmanız gerekiyor. Bunu bir deneyimleyelim. Bir hata var mı? Nasıl sonuçlarla karşılaşıyoruz? Bir fark edelim. Sizler de bir görün kendiniz. Ondan sonra
Ben de sıfırdan başka hiçbir sayı göstermiyor.
yeşil bayrağı tıkladın mı canım?
Evet.
Birinci kapıya takılı olduğundan emin misin?
Evet.
Bu gri kablom var ya, RJ11 kablomuz. Bir onu değiştirir misin? Sonrasında da bir aygıt yazılım güncellemesi yaparak tekrar denemeni istiyorum. Düzelir diye düşünüyorum. Başka İrem çalıştırabilmiş, söyledi. Başka bir problem olan ya da olmadı dediğiniz.
Hocam ben çalıştırdım.
Çok güzel.
Hocam ben de çalıştırdım.
Çok güzel. Emre, herhangi bir sorun var mı?
Yok hocam.
Tamam, çok güzel. Şimdi bu hareket sensörümüzün değerlerine göre uyarı vermek için, bir sesle uyarı vermek için buzzer, bir de görüntüyle uyarı vermek için LED modülümüzü kullanacağız. Bu iki durumlara beraber, yani hareket var, hareket yok durumlarında bir algılanma işlemi gerçekleşti veya gerçekleşmedi durumuna göre LED ve buzzerlarımızı kodlayacağız. Ya ötecek, ses çıkartacak ya da duracak şeklinde. Esen'cim, seninki de gerçekleştiyse buzzer ve LED'imize devam edelim istiyorum. Oldu mu?
Vardı herhalde.
Oldu mu anlayamadım.
Oldu öğretmenim.
Tamam, çok güzel. Şimdi yapacağımız işlem buzzer ve LED modüllerimizi takmak. Buzzer modülümü alıyorum. İkinci kapıya takıyorum. Sizler de takabilirsiniz. Kırmızı LED modülümü kullanıyorum ilk etapta uyarı verme işlemi için. Kırmızı LED modülümü üçüncü kapıya takıyorum. Üçüncü kapıya taktığımızda yanabilir. Bu bir problem değil. Bunu kodla zaten düzelteceğiz. Evet.
Şimdi hangi durumda yanmalı ledimiz ve buzzer'ımız ötmeli? Hangi durumda sönmeli? Bunu bir kontrol edelim. Bir düşünelim. Hangi durumda yanmalı led ya da buzzer ötmeli?
Hareket algılama sensörü bir de algıladığında ledimiz yanmalı, buzzer'ımız da ötmeli.
Yani
Peki hareket algılama sensörü biri algıladı mıyı kodlu olarak nasıl söyleriz? Yani kod yazarken bunu nasıl kontrol ederiz? Ne deriz?
Hocam işlemlerden.
Evet. İrem sanırım bağlantısında bir sorun var, devamı gelmedi. İşlemlerden hangi durumu kontrol ediyoruz? Öncelikle bunu bir söyleyelim. Hareket durumunu. Şimdi biri hareket ediyorsa, bir şey varsa değer kaç oluyordu? Değer kaç alıyordu? Biri algılanınca ekranda biz kaç yazısını görüyorduk?
Hocam biri görüyoruz.
Biri görüyoruz. Diğer arkadaşlar da gördü değil mi? Biri gördüğünüzden eminsiniz. Çünkü biri hareket ettiğinde, bir hareket algılama işlemi gerçekleştiğinde ekranda biri görmemiz gerekiyor. Herkes gördüyse ilerleyelim. Eğer burada bir probleminiz varsa, bir sorun varsa deneyemediyseniz deneyelim. Çünkü bunu anlamamız gerekir. Hareket algılama sensörü biri gösterirse, yani biri geçti mi, bir hareket algılandı mı, biri odaya girdi mi diye bunu kontrol edeceğiz. Eğer girdiyse led yanıp buzzer ötecek, girmediyse sönecek ve buzzer duracak şeklinde kodlama işlemi yapacağız. Bunun için de mblock kısmıyla devam ediyorum. Yapmam gereken şey hareket algılama sensörünün durumunu kontrol etmek. Ve iki durum olduğu için kontrolden eğerse değilse kullanabilirim. Ya sıfırdır ya birdir ya da birdir değildir gibi düşünebilirsiniz. Bir değilse nedir? Sıfır. Çünkü zaten iki durum var. Şimdi şartımı yazacağım. Bir mi diyeceğim? Yani bir hareket algılandı mı? Geliyorum işlemlerden eşittir alıp eğerin içerisine yerleştiriyorum. Kontrol edeceğim şey hareket algılama sensörünün değeri olduğu için sağ tıkla kopyasını çıkart dedim ve buraya yerleştirdim. Şöyle küçülteyim. 1'e eşit mi? Yani bir hareket algılandı mı diyoruz. Şimdi eğer algılanırsa farklı bir işlem gerçekleşecek. Burayı en son yapalım istiyorum. Şu an değilse kısmını yapalım. Yani herhangi bir hareket algılanmadıysa, eğer odaya biri girmediyse rahatsız etmemiz gereken bir durum yok. Yani ledimizin sönmeli ve buzzer'ımızın durması gerekir. Bunu nasıl yaparız? Robotlara geliyorum. LED'imi durdurmak için gerekli kodu alıyorum. LED'im ikinci kapıya takılı. Pardon, şu değilse kısmını yazıyorum. İkinci kapıya takılı. Durdurmak için, yani söndürmek için yeşil düşük yapıyorum. Buzzer'a gelip üçüncü kapıya takılı buzzer'ımı susturuyorum. Yani şuradaki sustur ibaresini kullanıyorum.
Eğer herhangi bir hareket yoksa, yani hareket algılama sensörünün değeri sıfıra eşitse, bir söndürme ve susturma işlemi yapıyoruz. LED'imiz sönüyor, buzzer'ımız susuyor. Çok özür dilerim, buzzer ikinci kapıya takılı. Buzzer ikinci kapıya takılı, LED'im üçüncü kapıya takılı. Sizler de bir kontrol edin. Eğer farklıysa buradaki durumu değiştirin lütfen. Buzzer'ım ikinci kapıya, LED'im üçüncü kapıya takılı benim. Peki eğer bir hareket algılandıysa ne olmalı? Şimdi şöyle düşünün, uyarı verdireceğiz. Sesle bir uyarı vereceğiz. Biri girdi. Biz o çıkana kadar bir öttürme işlemi, yani bir ses çıkarma işlemi yapabiliriz. Biri çıkana kadar, yani ortamın hareket algılama değeri sıfır olana kadar bir uyarı verdirme işlemi yaparsak bizim kodlarımız daha doğru çalışır. Çünkü birini gördü, bir değerini gördü, öttü buzzer, led yandı, durdu. Ama tekrardan mesela devam ediyor, bu işlem devam ediyor. Sıfır olana kadar bunun devam etmesi lazım. Yani hareket durana kadar, biri dışarıya çıkana kadar bunu devam ettirelim istiyorum. Bunun için de olana kadar tekrarla diye bir kod bloğumuz var. Bunu kullanacağız. Geliyorum. Kontrolden olana kadar tekrarlayı alıp bu eğrinin içerisine yerleştiriyorum. Şimdi biri gidene kadar, yani bir hareket durma işlemi devam edene kadar, yani durana kadar olacağı için kontrol edeceğim şey eğer hareket algılama sensörü sıfıra eşit olursa. Yani bu işlem olana kadar, durana kadar diyeceğiz. Kopyasını çıkartıp şuradaki yeşilden tutup buraya yerleştiriyorum. Sıfır olana kadar. Şimdi o bir değerini gördük. Bir kere öttü, durdu. Ama hala bir şeyler devam ediyor. O yüzden sıfır olana kadar bu işlem gerçekleşmeli. Bir odaya girdi, çıkana kadar bu işlem gerçekleşsin, ötsün, uyarı versin diyoruz. Bu sayede bu işlem gerçekleşecek. Şimdi ses çıkarması ve ledimin yanması için de yapmam gereken şey şunu kopyalayıp buraya yerleştirip bir değişiklik yapabilirim. Sağ tıkladım, kopyasını çıkarttım, buraya yerleştirdim. Üçüncü kapıya takılı ledimin artık yanması, buzzer'ımın da bir nota çıkartması gerekiyor. Yarım, tam, çeyrek, buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Eğer bu notayı denemek istiyorsanız da şöyle bunu aşağıya alıp şuradan notalarınızın seçip üzerine çift tıklayarak buzzer'ınızı çalıştırabilirsiniz. Çift tıkladım, çalıştı gibi. Bunu mesela beğendim, buraya yerleştirebilirim. Eğer bir hareket...
Hocam benim çalışmıyor.
Efendim?
Buzzer'ım çalışmıyor.
Kaçıncı kapıya taktığını doğru belirle. Eğer kapıda da bir sorun yoksa kablonu bir değiştirebilirsin.
Eğer bir hareket varsa ortamda hareket durana kadar, yani o kişi odadan çıkana kadar bizim bir sesle uyarı ve ledle uyarı verme işlemimiz gerçekleşiyor. Eğer değilse, yani kimse odaya girmediyse de bu led ve buzzer pasif halde, yani çalışmıyor halde. LED'den ışık çıkmayacak, buzzer'dan da ses çıkmayacak şekilde kodladık. Bunu bir deneyin isterseniz. Yeşil bayrağı tıklayın. Sıfır olduğunda, ekranda sıfır değerini gördüğünüzde her şeyin sönmesi, buzzer'ın durması gerekiyor. Ekranda bir değeri görürseniz, sensörünüz bir hareketi algılarsa LED'inizin yanıp buzzer'ınızın ötmesi gerekir. Bunu bir deneyimleyelim. Bir hata var mı bakalım.
Hocam benim
Öğretmenim benimkisi oldu.
Tamam.
Kırmızı ledim sönmüyor.
O zaman kodunu durdurdun mu? Kırmızıya basıp mı durdurdun? O zaman yanması çok normal. Çünkü üçüncü kapıya takılı, direkt enerji gidiyor. Sorun değil. Eğer kodunu çalıştırırsan, yeşil bayrağı tıklarsan ekranda sıfır değeri olduğu müddetçe LED'in söner.
Heh, şimdi oldu.
Buraya kadar bir sorun var mı? Herkes denesin, beraber bir görelim. Sorun varsa da çözelim. Sonrasında da bunu biraz geliştirmek istiyorum. Projemize farklı bir hava katalım istiyorum.
Hocam benimki de oldu.
Çok güzel. Belinay, seninki oldu mu canım?
Oldu hocam.
Tamam. Emre'cim seninki oldu mu?
Oldu hocam.
Tamam. İrem'inki de olmuştu zaten. Şimdi yapacağımız işlem de şu olacak. Mesela şu an LED yandı, buzzer çalıştı ama söndüler. Ama biz odada olmadığımızı düşünelim. Biri girdi bu odaya çıktı. Peki biz bunu sonradan nasıl fark ederiz? Odaya birinin girdiğini yine bize bir uyarıyla belirtmesini isteyebiliriz. Mesela ben girdim odaya, LED yandı, buzzer öttü ama çıktım. Ama farklı, mesela o odanın sahibi geldi. Baktı ki bu odaya biri girmedi olarak düşünebilir. Ama halbuki girdi. Değil mi? Buzzer öttü, led yandı ama evde değildi, duymadı mesela. Bize bunu farklı bir şekilde uyarı vermesi için farklı bir led kullanabiliriz. Odaya biri girildiyse biz yokken bunu biz eve geldikten sonra odamıza biri girmiş diye fark edebilmek adına farklı renkte bir led kullanabiliriz. Ben sarı led aldım. Sizler isterseniz yeşil alabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bu sarı ledimi de ben yokken odaya biri girdiyse yanacak şekilde kodlayacağım. Ki buzzer ötüp led yandı ya, duymadık. Ama sonrasında ben girdiğimde bu led'e bakarak odaya biri girmişse bile anlayabilirim.
Hocam.
Efendim.
Hocam benim sarı ledim bozuldu da ben yeşil ledimi kullansam olur mu?
Hiç fark etmez. Kullanabilirsin tabii ki de.
Sarı ledimi aldım. Dördüncü kapıya takıyorum. Şu an boş, kullanabileceğim bir kapı. Bu da yanabilir taktıktan sonra sorun değil. Kodlayınca zaten düzelecek. Şimdi bunu da bir değişkenle kontrol edelim istiyorum. Bu değişkenin değeri eğer biz odaya girersek artsın. Yani buzzer ve led yandığında artsın ve ledim yansın. Bu değişkenin durumuna göre biz ledi yakalım. Eğer odaya biri girdiyse bir değişim olacak, bir sayı değişecek, artacak ve bu artan sayıyı kontrol ederek biz LED'i yakabileceğiz. Bu üçüncü LED, daha doğrusu ikinci LED'i neden kullandığımızı anladık değil mi? Burada bir sorun yok. Peki bunu kodla nasıl söyleriz? Bir değişken oluşturmayla başlayalım. Sonra bu değişkenin değerini artırarak kontrol edeceğiz. Veri blok kısmına geliyorum. Bir değişken oluştur dedim. Değişkenime isim vereceğim. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Size neden kullanacağınızı hatırlatacak bir isim verebilirsiniz. Ben değişim diyorum. Ve tamam dedim. Değişkenim buraya geldi. Ekranda da gözüküyor. Şimdi bu değişkeni bir yerde arttıracağım. Ve bu artan duruma göre de LED'imi yakacağım. Peki bu değişim ne zaman artmalı? Sizce nasıl artmalı? Ne zaman artmalı daha doğrusu?
Hocam odada olduğu zaman.
Kesinlikle. Odaya biri girdiğinde bu artacak ve bu artan değere göre de LED'imizi yakacağız diye zaten söylemiştim. Bunu arttıracağım. Efendim.
Hocam bütün kılıklar için mi yapayım yoksa sadece bu kukla için mi yapayım?
Bu bütün kukla.
Tamam.
Şimdi buradaki arttıracağımız noktaya gerekli kodu yerleştireceğiz ve o zaman o durumda LED'imiz, pardon, değişkenimiz artacak. Ne zaman olmalı? Hemen geliyorum. Eğer şurada hareket algılama sensörünün değeri 1 olursa, yani odaya biri girerse, zaten biz bunu kodsal olarak söyledik. Eğer odaya biri girerse dedik. Buradan sonra ne olmalı? Öncelikle değişkenimizin değeri 1 artmalı. Geliyorum 1 arttırı alıp şuraya yerleştiriyorum. Odaya biri girdi, değişkenin değerini arttırdı. Sonrasında da biri çıkana kadar bu led ve buzzer'ımızı yakıp ses çıkartma işlemi gerçekleşti. Peki bu değişken olan değişime göre LED'imiz nasıl yanmalı? Bizim değişimin durumunu da kontrol etmemiz gerekiyor. Bir şeyden büyükse, yani bu sayı arttı ya, eğer artmazsa, sabit kalırsa zaten bir odaya girmemiştir demek. Ama arttığı için bizim dördüncü kapıya takılı LED'imizi yakarak bunu kullanıcıya, bu uygulamayı kullanan, bu projeyi kullanan kişiye bunu belirtmemiz gerekiyor.
Nasıl belirtiriz? Değişkenin durumunu da kontrol ederek. Geliyorum kontrole. Eğerse değilse alıp şuraya yerleştiriyorum. Farklı bir kontrol yapısı kullanacağım için dışarıda ama sürekli tekrarların içerisinde. Kontrol edeceğim şey değişkenin durumu. Arttığı için, yani sıfırdan büyük, birden büyük bir sayı 3 ise mesela nedir? 3 kez odaya biri girmiş demek. Bunu belirtmek için de sarı ledimin yanması gerekiyor. Burada kontrol edeceğim şey değişim. İşlemlere gelip büyüktür alıyorum. Değişim birden büyükse, yani bir artış gösterdiyse, odaya biri girdiyse diyeceğiz. Veri blok kısmından değişim, burada olan değişkenin değerini alıp buraya yerleştirdim ve birden büyükse diye belirttim. Bu bir kere yandı, yani artık odaya biri girdi demek. Bu durumda ne olması gerekiyordu? Odaya biri girdiğini, biz yokken birinin girdiğini neyle belirtiyorduk?
Hocam yediniz yanacak.
Evet, hangi led? Yani kaçıncı kapıya takılı led?
Hocam hocam 2 değil yani 2 değil mi? Kırmızı led.
2'yi zaten yaktık. Söndürdük. Yani yakıp söndürme işlemini 2 ile yaptık.
Hocam dur. Yeşil.
Yani Umut söyledi sanırım. Dördüncü kapıya takılı led. Bu led şimdi şuradaki kırmızı olan led yanıp sönecek. Uyarı vermek için. Buzzer öterken bu yanacak. Buzzer durduktan sonra bu sönecek. Yani odaya biri girdi çıktı. Bu da söndü. Bu söner. Ama eğer sarı ışığımız, yani dördüncü kapıya takılı ledimiz yanarsa demek ki biz yokken odaya biri girmiş demek. Bunu burada kullanacağız. Yani değişkenin değeriyle beraber biz bu ledi kontrol ediyoruz. Bu led de kaçıncı kapıya takılı?
4.
Evet, dördüncü kapıya takılı ledimizin yanması gerekiyor yani. Geliyorum robotlara. Dördüncü kapıya takılı ledimi yakacağım. Led durumu değiştir dedim. Dördüncü kapıya takılı ledi yaktım. Eğer değilse de ne olacak? Söndüreceğim. Yani odaya hiç kimse girmemiş. Bunu da düşük olarak buraya yerleştiriyorum. Son olarak bir şey daha yapmamız lazım. Bu değişim her program çalıştığında bizim sıfır olması gerekir ki hiç girmediği halde girmiş gibi gözükmesin. Yani eski değerden devam etmesi. Mesela değişim arttı, 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu. Biz projeyi kapattık, açtık. Ama 4'ten devam eder. Neden? En başta bu programın başında ilk etapta bizim bunu sıfırlamamız gerekiyor ki her çalışmada eski bildiklerini unutsun. Eski değişimin değeri değişsin. Kaç olsun? 0 olsun ki temiz yeni bir başlangıç yapabilelim. Veri blok kısmına geliyorum. Değişim 0 olsun. Şu sürekli tekrarların üstüne yeşil bayraktan sonra yerleştiriyorum.
Bunu da bir deneyelim. Yeşil bayrağı tıkladığımda hiçbir şey yok. Hareket sensörümün algılamasını istiyorum. Niye benimki çalışmadı? Bir saniye. Evet. Buzzer'ımdan ses çıktı. LED'im yandı ve sarı LED'im şu an aktif, yani yanıyor. Bu demek oluyor ki ben yokken odaya biri girmiş. Ama kırmızı LED'im, bakın buzzer'ım yanıp söndüğü için artık kırmızı LED çalışmıyor. Neden? Bunu yan sön diye kontrol ettik. Bunu da eğer biri odaya girdiyse sürekli yan dedik ki ben buradan bakıp odaya ben yokken birinin girdiğini anlayayım. Bunda şöyle basit bir tasarım var. Buraya kadar bir kodda problem var mı? Çalışmayan var mı? Bir deneyelim. Ben de size tasarım kısmını göstereyim. Nasıl bir tasarım yapabiliriz? Bunu nasıl kullanabiliriz diye göstereyim. Evet, ekranımı görebiliyor musunuz? Şöyle bir tasarım var. Hareket algılama sensörümüz burada. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Hiçbir fark etmez. Sadece üstü ya da yan tarafları falan kapalı olmasın. Hareketi çünkü her taraftan algılanıyor. Üstten, yandan, sağdan, soldan. Kapalı olmasın, üstü açık bir şekilde dursun istiyoruz. Hareket sensörümüz silikonlandı, buzzer'ımız, ledimiz silikonlandı ve şu sarı ledin üzerinde odaya daha önceden birinin girdiğini belirtmek adına bir yazı yazıyor. Bakın, biri odaya girmiş. Eğer şu an bu led sönükse ne demek? Girmemiş. Eğer bu led yanıyorsa biz yokken biri odaya girmiş demek oluyor. Bu sarı ledimiz de bunu bize gösteriyor. Böyle basit bir tasarım var. Sizler isterseniz süsleyebilirsiniz, farklılık yapabilirsiniz. Bir kutuyla beraber yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi hareket sensörü kapalı olmasın. Bunları silikonlayabilirsiniz. Sadece hareket algılama sensörümüzün şurada 4 tane bacağı var. Bu bacağı çok fazla silikon sıkmadan silikonlarsak güzel olur. Şurası zaten yere değmiyor. Şöyle ayakta durduğu için şuradan silikonlamamız gerekiyor. Size tavsiyem zemine silikon sıkıp bunu üzerine getirmeniz. Hareket algılama sensörümüzün. Bu şekilde silikonlarsanız da duracaktır. Dediğim gibi bu sarı ledin ne olduğunu belirtmek adına şöyle göstereyim kameramla beraber. Şurada bakın zaten düz bir alan var. Hatta şunu söndüreyim, şöyle çıkartayım, net gözüksün. Şöyle bir alan var. Buraya bir kağıtla beraber uyarı verdirebilirsiniz. Mesela benim elimde şöyle beyaz bir kağıt var. Bunu buraya silikonlayabilirim. Ve buraya yazdığım mesaj gayet açık, net bir şekilde gözükebilir. Odama biri girmiş. Bu led yanıyorsa odaya biri girmiştir. Yanmıyorsa girmemiştir diye bunu kolaylıkla anlayabilirim.
Bu tasarım kısmında kafanızı karıştıran, anlamadığınız bir yer var mı?
Öğretmenim, benim anlamadığım bir yer yok ama bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Ben piyano setimdeki eşyaların bozulmasını istemediğim için silikonla genellikle yapıştırmıyordum. Bantla yapıştırsam olur mu?
Olur tabii ki. Ben buradaki elimdeki setlerin hepsini silikonladım. Çoğu arkadaşımız da silikonlamıştır düşünüyorum. Sadece bu konuda silikonda biraz hassas olan genellikle kullanılanlardan da servo motor. Servo motorun da zaten kendisi çarklı bir sisteme sahip olduğu için çok kolay bozulabiliyor. O da mavi alandan yapıştığı ve kabloları biraz ince olduğu için. Yoksa Pinoo'nun şuradaki sensörlerin alt tabanını istediğiniz yerlere yapıştırabilirsiniz. Herhangi bir zarar görmezsiniz. Ama dediğim gibi her şeyin fazlası zarar olduğu için bunun da fazlası zarar. Çıkartabilecek seviyede, elinizle tutup çıkartabileceğiniz seviyede silikonlarsanız hiçbir zarar görmez. Ama çift taraflı bant da kullanabilirsiniz. Hiç problem değil.
Aa tamam. Bant vardı.
Çift taraflı bantınız varsa onu da kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Yavaş yavaş tasarıma başlayalım. Takıldığınız yer olursa ben size destek olayım. Bu şekilde de bugünkü projemizi bitirmiş oluruz. Tasarım kısmında
Hocam üstüne yapsak olur mu?
çok güzel olur. Hiç problem değil. Hatta kartonu süslersin. Ön tarafına yazı da yazarsın. Çok da güzel olur.
Tamam.
Evet, basit böyle bu kutunun üzerinde de yapabilirsiniz. Benimki gayet güzel. Zaten ders öncesi istemiştim. Kullanabilirsiniz, hiç problem değil. Kesip biçip üzerine farklı farklı yazılar, farklı farklı uyarılar. Çiziminiz güzelse çizim bile yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Kendi projeniz. Efendim İremciğim?
Hocam bunu pile yükleyecek miyiz? Yani karta.
Yükleyerek de çalıştırabilirsin ama orada o zaman ekrandakini çıkartmamız gerekiyor. O kısım size kalmış. Pille de çalıştırabilirsiniz ama ekranda merhaba D kısmı var ya.
Tamam hocam.
Orada da deneyebilirsin. Onu çıkartıp da pille yükleyebilirsin.
Hocam bir kodları açabilir misiniz?
Tabii ki de. Emre'cim sen chat'e bir şey yazmışsın. Şu an gördüm. Dediğin şey doğru ama bu bizim hareket algılama sensörümüz bazen çok yavaş çalışıyor. Bazı durumlarda doğru çalışmıyor. Her durumu doğru bir şekilde kontrol etmek için ben sıfır olana kadar tekrar dedim. Çünkü ekranda bazen bir gördüğümüz halde de uyarı vermiyor olabilir. Dediğin gibi direkt eşit bir deyip ledle buzzer'ı da yaktırabiliriz. Zaten sürekli yanar ama bu hareket algılama sensörü bazen çok ağır çalışıyor. Doğru sonuçlar almak için bu durumu kontrol etmek adına ben böyle bir kod yazdım. İstersen o şekilde de deneyebilirsin. Sana kalmış. Kodun üzerinde istediğin değişikliği yapabilirsin. Dediğin şey çoğu sensörde doğru çalışıyor ama hareket algılama sensörü dediğim gibi biraz yavaş ve farklı çalışan bir sensör. O yüzden sıfır olana kadar tekrarla dedim. Bunun sebebi de ekranda bir görmemize rağmen bazen buzzer'dan ses çıkmıyor ve ledimiz yanmıyor. Yani kodlama şeklimiz doğru çalışmıyor.
Ben garanti olsun diye 0 olana kadar tekrarla kodunu kullandım. Dediğim gibi hiç sorun değil. O şekilde de deneyip gözlemleme işlemi yapabilirsin. Öyle de çalıştırabilirsin. Ama sensörden kaynaklı böyle bir şey hazırladım. Kafanıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz tasarım kısmı ya da kodlama kısmında. Tamam.
Hocam, hocam ben kodlarımı çalıştırdım da doğru düzgün çalışıyor da dördüncü kapıya takılan dedim yanmadı.
Efendim? Hı? Kodunda bir kontrol eder misin? Tam olarak dördüncü kapıyı seçtiğine emin misin? Yüksek düşükleri bir kontrol edelim. Eğer öyle de olmuyorsa belki gri kablondan dolayı bir sorun olabilir. Kablonu belki değiştirirsen çalışabilir. Tasarımınızı tamamladığınızda İrem'in dediği gibi isterseniz pille yükleyerek de deneyebilirsiniz. Herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Olursa da zaten gruptan beraber iletişime geçebiliriz. Bir sorun olmaz.